Geceliğe hoş geldin. Bu gecelik dördüncü boyuttan, zamandan ve görelilikten bahsetmek istiyorum. Çünkü herkesin bir gecelik dinlenmeye ihtiyacı var. Birini özlemek, onu görmediğiniz zamanın uzunluğuyla değil, onunla birlikte yapmak istediğiniz şeylerin çokluğuyla ilgilidir. Turgut Uyar. Evren, üç boyuttan ibaret değildir. Yaşadığımız evreni mekan bakımından üç boyutlu olarak tecrübe etmekteyiz. Ancak dördüncü boyut olarak zamanı da eklemeliyiz. Yani bizler için evren mekan bakımından 3, zaman bakımından da bir boyut olmak üzere 4 boyutludur. Bu felsefi bir söylem değildir. Hocası Minkowski'nin açtığı yoldan Einstein'ın ortaya attığı görelilik teorisinin en temel argümanlarından biri evrenin 4 boyutlu olduğudur. Evrenin 4 boyutlu olmasının en önemli delili ise zamanın göreliliğidir. Evrenimizin hız sınırı ışık hızıdır. Yani saniyede yaklaşık 300.000 kilometre. Işık, mekanda maksimum hızla yolculuk ettiğinden zamanda durmaktadır. Ancak elbette burada kime göre hareket ettiğiniz önemlidir. Yani eğer mekanın hız sınırındaysan zaman senin için durmuştur. Ancak sana göre duran zamanı yanı başında seni izleyen biri deneyimlemektedir. Bir diğer deyişle ışığın güneşten dünyaya ulaşması yaklaşık 8 dakika sürmektedir. Bu bizler için geçen bir süredir. Işığın kendisi için ise var olması ile dünyaya ulaşması arasında neredeyse hiç zaman geçmemiştir. Yani mekandaki hareketi onun için zamanın geçmesini önlemektedir. Zamanın göreliliği deneylerle ispatlanmış bir gerçektir. Üstelik ışık hızında hareket etmenize bile gerek yok. Çok hassas 2 saat yapıp birini diğerine göre yüksek hızla bir süre taşırsanız hareket eden saat geri kalmaya başlamaktadır. Yani hızla yer değiştirenler için zaman daha yavaş akmaktadır. Çünkü evren 4 boyutludur.
Durmak bu evrende mümkün değildir. Nereye göre durduğunuzu bilmiyorsanız, yani bir referans noktanız yoksa, mekandaki hareketinizi belirtmeniz mümkün değildir. Ancak herhangi bir noktaya göre hızlanmaya başlarsanız, mekandaki hareketiniz kadar sizin zamanınız yavaşlayacaktır. Esasında sana anlatmak istediğim, her ne kadar bizim için zamanın akışı algılarımıza dayalı bir tecrübe olsa da, algılarımızın fizik kurallarına uygun olduğudur. Yani birinden ya da bir şeyden uzaklaşmak için illa hareket etmen şart değil. Eğer görece daha yavaş hareket edersen, karşındakine nazaran zamanın akışını iliklerine kadar hissedeceksin demektir. Ve benzer biçimde eğer hızla koşturup durursan, zaman senin için durmuş yahut göz açıp kapayıncaya kadar geçmiş demektir. Oysa acımasız bir biçimde insanlar için zaman mekandan çok daha önemlidir. Mesafeleri kat etmeyi başaran insan, zamanın okunu tersine çevirmeyi başarabilmiş değildir. Atlayıp bir uçağa kaçtığın yerde, vardığın yerde aynı günün bir parçası ise her şey hala sana çok yakın gelecektir. Oysa görece yavaşlayıp zamanın durdurulmaz akışını hissedersen her şeyin değişmeye ve her şeyden uzaklaşmaya başladığını göreceksin. Özetle fizik kanunları da bizim tecrübemiz de hızla koşturmanın, rutine bağladığın hayatın sana zamanın geçişini çok daha az hissettireceğini göstermektedir. Bilmediğin, ilk kez gittiğin bir tatil yolunun dönüşte sana çok daha kısa sürmüş gibi gelmesinin nedeni de aynı. Alışık olduğu rutin hep zamanın çabucak geçtiği hissini verir insana. Nihayetinde sürekli zamanda yolculuk ettiğini sakın unutma. Kime ve nereye göre olduğu değişebilir. Ancak zihnin de fiziğin de bu konuda hemfikir. İnsanlık zamanda yolculuk yapmanın yolunu bulduğu gibi yeterince hızlı hareket ederek kendi bakış açısından yılların göz açıp kapayıncaya kadar geçmesini ve bir başkasına göre zamanın akışını durdurmanın yöntemini gayet iyi bilmekte ve kullanmaktadır. Örneğin telefonundaki GPS'i kullanmanı sağlayan uydular zaman bakımından hassas olduğundan ve yörüngede yüksek bir hıza sahip olduğundan sürekli olarak saatlerini bizlere göre ayarlamaktadır. Öte yandan hayatın sıradanlaştıkça ve sen yaşlandıkça ilk kez tecrübe ettiğin şeylerin azalması sana yılların nasıl da çabucak geçtiği hissini vermektedir. Evren, ışığın hızının sabit kalması adına Einstein'ın görelilik teorisiyle açıkladığı bir takıntıya sahiptir. Işığın hızı aşılamaz ve değiştirilemez bir sabit olduğundan ışık hızına yaklaştıkça evrende zaman yavaşlamaktadır.
Hayatımızdaki bazı şeyleri sabit tutmak için bizlerin zamana sığınması gibi. Seni dışarıdan gözlemleyenlerin zamanı farklı tecrübe ettiğini unutma. Tıpkı uzak yıldızlardan doğup gözüne düşen ışık için her şey bir anda olup biterken, bunun senin için binlerce yıllık bir yolculuk olması gibi. Bu gecelik bu kadar.